Uraz Kaygılaroğlu'ndan ayrılan oyuncu otuz altı yaşındaki Berrak Tüzünataç, yeni bir aşka yelken açtı. Güzel oyuncu, kendisinden sekiz yaş küçük yapımcı Rafael Cemo Çetin ile aşk yaşıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geçmişte Uraz Kaygılaroğlu, Birkan Sokullu, Berk Suyabatmaz ve Ali Yörenç gibi ünlü isimlerle birliktelik yaşayan Berrak Tüzünataç, Sinan Çetin'in oğlu Rafael Cemo Çetin ile yeni bir aşka yelken açtı. Yunan adalarında tatil yapan ikili, yaptıkları romantik paylaşımlarla aşklarını ilan etti. yirmi dokuz yaşındaki Rafael Cemo Çetin, "Benim yaz mevsimim Aralık'ta bitiyor," yorumunu yaparken Tüzünataç ise sevgilisine kalp emojisiyle yanıt verdi. Berrak Tüzünataç geçtiğimiz haftalarda, "Aşk hayatım çok iyi," açıklamasını yapmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.